Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu çiçeğin yapımını anlatacağım sizlere. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çiçek, patik süslemelerinde kullanmak için ördüm ben bunu. Şöyle patiğimi örmüştüm. Bu çiçekle süslemek istedim. Çok güzel oldu. Onun için bugün bunun yapımını anlatacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Sihirli halkayla başlıyorum ben. Siz isterseniz zincirle başlayabilirsiniz. Zincirle başlarsanız 6 zincir çekin arkadaşlar. Sihirli halkayla başlamak isteyenler de yine şu şekilde sihirli halkayı parmağıma doluyorum ipi. Zincir çekiyorum burada. 10 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi doladım. 1, 2, 3, 4. zincire bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, şöyle biraz zor oluyor ilk başta. İkinci, 3 kere de çektim. Tığımın başına doladım. Yaptığım sihirli halkaya yine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3 kere de çekiyorum. Şimdi bir tane daha üçlü trabzan. 1, 2, 3. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi 6 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6. Tığımın başına doladım. Son trabzanın tepesine şu şekilde katını alıyorum. Yine bir tane üçlü trabzan. Tığımın başına doladığım sihirli halkanın içine bir tane üçlü trabzan. Hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan. 6 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Yine şu şekilde katlarını alıyorum. Bu şekilde aldım. 3 kere de çekiyorum. Tığımın başına doladım. Sihirli halkanın içine 2 tane üçlü trabzan yapalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Şu şekilde bir tane üçlü trabzan. Yine tığımın başına doladım. Sihirli halkanın içine 2 tane üçlü trabzan yapalım.
1, 2, 3, 4. Son yaprağımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Son trabzanın tepesine bir tane yatay olarak üçlü trabzan yapalım. Yine tığımın başına doladım. Sihirli halkanın içine. İki tane değil, pardon, burada bir tane yapıyorum. Bir tane ilk başta yaptığım vardı. Şöyle şuradan sık iğne ile birleştirelim. İlk şuradan. Burada da iki tane trabzanımız yan yana oldu. Şimdi yaprak kısmına geçelim. Şu yaptığımız ortadaki trabzanı sık iğne ile bağladım. Ortadaki yatay trabzan arkadaşlar. Arkasındaki zincir duruyor. İki zincir çekelim. Buraya ikili trabzan yapalım. 1, 2, 3, 4. Zincirle 5 tane trabzanımız oldu. Tığımın başına doluyorum. Şurada yaptığımız iki tane trabzanın ilk trabzanını alıyorum. İlk trabzanın aradan batıyorum. Buraya da 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Tığımın başına doluyorum arkadaşlar. Zincir falan çekmiyorum bu arada. Şuradaki iki tane trabzanın şöyle arasına ipi çekeyim arkadan. İkili trabzan alıyorum, beline doluyorum. Buraya da ikili trabzan 1. Yukarıya çıkıyoruz. Bu trabzanda 2, 3, 4, 5. Şöyle bir yuvarlak oluşturduk. Burada yine tekrar tığımın başına doluyorum. Arkada bıraktığımız zincirin içine trabzan yapıyoruz. 1, 2, 12 tane yapalım arkadaşlar buraya da. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane trabzan yaptım. Şu şekil oluştu. Hemen şurada iki trabzan vardı. Tam ortasına bir tane sık iğne yapıyorum.
Şimdi yine bu yan yaprağa geçtik. Bu yatay trabzanı sık iğne ile bağlıyorum. 2 zincir çekiyorum. Zinciri de sayıp 5'e tamamlayalım. İkili trabzan örelim. 3 4 5. Şimdi aşağı inmek için bu trabzanları kullanıyoruz. Burada da 2 tane trabzan var. Başına doladım tığımın. İlk trabzan aradan batıyorum. 5 tane ikili trabzan da buraya yapalım. 5 trabzan yaptım. Şimdi şurada gördüğümüz trabzana yapacağız arkadaşlar. Yine ortada bir tanesi kalmıştı. Tığımın başına doladım. Şu şekilde bu trabzanı da 5 tane ikili trabzan yapalım. 2 3 4 5. Burada yine tığımızın başına doluyoruz. Hemen şu arkadaki zincirin içine 12 tane trabzan yapalım. Şu şekilde oluştu iki yaprağımız. Üçüncüye geçelim. Şuraya sık iğne ile birleştiriyorum iki trabzanın ortasına. Tekrar şu yatay trabzanı bir tane sık iğne örüyorum. Oraya geçiyorum. 2 zincir çekelim. Burada da yine 5 tane ikili trabzan zincirle beraber. 5 tane yaptım. Şimdi aşağı inmek için yine bu iki trabzanın ilk trabzanını alıyorum. Tam ortasından 5 tane de buraya ikili trabzan yapalım. Tığımın başına doladım. Şurada kalan trabzanı şöyle göstereyim. Buraya da 5 tane ikili trabzan yapalım.
Tığın başına doladım. Arkadaki zincire geçiyorum arkadaşlar. Burada 6 zincir çekmiştik. Oraya da 12 tane ikili trabzan. 12 tane ikili trabzan ördüm. Ortadaki 2 tane trabzan tam ortasına bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 3 tane yaprağımız oluştu arkadaşlar. 2 tane de yapıp gelelim. Şurayı beraber yapalım arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Şurada bir tane trabzan kaldı. İlk yaptığım yaprağın yanında bir tane trabzan kaldı. Oraya da 5 tane ikili trabzan yapalım. Son yaprağımızı yapıyoruz. Tığımın başına doladım. Şurada kalan tek trabzana da yine 5 tane trabzan yapalım. Tığımın başına doladım. Şurada son kalan zincirimizin içine de 12 tane ikili trabzan yapalım. 12 tane trabzanımı yaptım. 2 trabzanın ortasına sık iğne yapıyorum bir tane. Bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim arkadaşlar. Biraz uzun keseceğim. Çünkü inci dikeceğim. Onu da göstereyim ben size.
Çiçeğimiz bu şekilde. İnci dikmek istemezseniz sadece ortasına dikebilirsiniz. Ben her yaprağı dikeceğim. Onu göstereyim. Şimdi arkadaşlar inci dikmeye başlayalım. Bu orta kısmından herhangi <clears throat> bir arasından iğneyi geçirdim. Bir tane inciyi aldım. Tam karşısından burayı bir kere daha yapalım aynı işlemi, sıkı olsun diye. İnciyi sıkılayalım bu ortaya. İncimizi diktik. Şimdi yaprak tam ortasından yaprağın kenarından alıyorum. Diğer karşı taraftan iğnemi geçiriyorum. Ortalama dikelim. Her yaprağın ortasına bir tane inci dikelim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Her yaprağa bir tane dikelim. Onu da ortalayalım öyle. Şuradan alıyorum iğneyi. İnciyi geçirdim tam karşısından. İpi alta çekiyorum. Son incimizi de diktim. Son inciyi bir kere daha sabitliyorum oraya sıkı olsun diye.
Bu şekilde oldu arkadaşlar. Arkadan sıkılıyorum. İpimi de kestim. Yapmak isterseniz arkadaşlar güzel bir çiçek modeli bütün patiklerde çok güzel duruyor. Kullanabilirsiniz istediğiniz yerde. Ben şöyle patiğimin üstünde kullanacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.